Kardeşlerim, bir tarafta bir adam var. Milyarları, milyar dolarları var. Bir gece bir eğlence merkezinde binlerce fakir doyuracak parayı bir ahlaksız, bir edepsize verir. Bir gece birkaç saniye, birkaç dakika bir zevk sefa uğruna, isyan uğruna, tuğyan uğruna bunu yapar bir adam. Milyar dolarları olan bir adam. Yaşadıkça isyanı artar, tuğyanı artar, o halde ayrılır dünyadan. Öte tarafta 3 kuruş maaşı, 5 kuruş işi olan bir Müslüman, mümin kardeşim biriktirir 5 kuruş, kurban Afrika'ya gönderir, sadaka gönderir, zekat gönderir. Bunlar azdan ama çok verenler, İslam'ın talebeleri, çok servete sahip olanlar, ahlaksıza, edepsize, fuhuş zina yolunda binler, on binler, milyonlar verir ama fukaranın sofrasında onların tek lokmaları yoktur. Kursağında garibanın onların tek lokma ekmeği yoktur. Birini ideologyalar yetiştirir, azdan çok verenleri Kur'an-ı Hakim, sünnet-i seniye yetiştirir. Onun için Rabbim buyuruyor ki, La ikrahe fid-din. Dinde zorlama yok. Din dediği İslam. Hazreti Adem'in yolu, Hazreti Musa'nın, Hazreti İsa, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolu. Bu yolda zorlama yok. Anlatacaksınız, göstereceksiniz. Gelen gelecek, gelince İslam'ın güzelliğini görecek.